Nilüfer? Gülcan, Nilüfer nerede?
Odasında yok mu?
Hayır, yok.
Odasına bırakmıştım Onur Bey. Yalnız kalmak istiyordu.
Anlaşıldı. Ben sana çocuk emanet edemeyeceğim.
Ama Onur Bey.
Nilüfer! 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 Neredesin canım? Nilüfer! Nilüfer! Çık ortaya hadi. Nilüfer! Nilüfer? Ne yapıyorsun sen burada bakayım? Hı? Evcilik mi oynamak istiyorsun sen? Hı? Dur bakayım. Belki de körebe oynamak istiyorsundur. Hı? Ama benim mendilim yok ki, ben gözlerimi kapatamasam körebe oynayamam, değil mi? Ben en iyisi gideyim evden güzel bir mendil alayım geleyim.
Gitme.
Tamam. Eğer sen istemezsen ben de gitmem. Nilüfer, bir tanem. Bak, bu ev bizim. Senle ben burada yaşayacağız. Anlıyor musun? Hı?
Evet.
Ben kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim bir daha. Tamam mı?
Tamam.
Duyamadım.
Tamam.
Efendim?
Tamam.
Güzel. Gel buraya bakalım, söyle bana. Hı? Ne oynamak istiyorsun söyle hadi. Hı? Hoşuna mı gitti böyle taşınmak?
Biraz daha portakal suyu ister misin Burcu?
Hayır, teşekkür ederim.
Buket sen?
Hayır.
Kızarmış ekmekler geldi kızlar.
Yakmadın değil mi Nimet? Buket'le Burcu fazla kızarmışını sevmiyorlar.
Merak etmeyin, yakmadım.
Güzel. Hadi kızlar, soğutmadan yiyin.
Tereyağı da sürün kızlar. Gençliğinizin kıymetini bilin.
Bir yaşa gelince yedirmiyor artık doktorlar.
İlahi Burhan Bey, bir lokma çocuklara söylediğin lafa bak. Yoksa sen mi özeniyorsun ha?
Vallahi yasaklar olmadan yediğim içtiğim zamanları özlemiyor değilim.
Zamanında biz yedik içtik. Şimdi sıra onlarda.
Ali Kemal, bir pazar çocuklarla beraber pikniğe gitsek. Umut'u da alırız. Hatta bugün bile olabilir. Hava çok güzel. Ne dersiniz kızlar?
Biz daha dün piknikteydik.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben kalkıyorum.
Nereye?
Yapacak işlerim var.
Ne işi bu pazar pazar?
Size afiyet olsun.
Sağ ol.
Güle güle oğlum.
Görüşürüz kızlar.
Ali Kemal. Ali Kemal.
Ne var Ahu?
Soruma cevap vermedin.
Ne sormuştun?
Nereye gidiyorsun? Ne işi bu pazar pazar?
İş için Ahu, iş.
Bana bak. Yoksa sen...
Hoşça kal.
Omletin olduğu gibi duruyor Melek. Ben yaptım bu sefer. Yesene biraz.
Eline sağlık.
Peynirli omlet sevmiyor musun? Gerçi senin yaptığın gibi usta işi değil ama.
Sevmez olur muyum? Ama hiç iştahım yok bu aralar.
Melekçim, bu aralar iştahının da keyfinin de yerinde olmadığının farkındayız. Biraz toparlayacak mısın artık kendini?
Özür dilerim. Sizin de canınızı sıkmak istemezdim.
Ablan senin iyiliğin için söylüyor Melek.
Bir tanem, canım, yüzün kaşık kadar oldu. Gözlerinin altı da mosmor.
Ne yapayım abla? Elimden başka türlüsü gelmiyor ki.
İyi de ne kadar sürecek bu böyle?
Burak'a bağlı.
Ne demek Burak'a bağlı ya?
Ben Burak'a aşığım abla.
Melekçim.
Çok seviyormuşum meğer. Ama o gitti başka birine aşık oldu. Şimdi yüzüme bile bakmıyor.
Üzme bu kadar kendini bir tanem.
Elimde değil ki. Yemek yiyemiyorum, uyuyamıyorum. Kendimi işime veremiyorum. Buraksız yapamıyorum ben.
Merhaba.
Merhaba.
Çok beklettim mi?
Yo, ben de yeni gelmiştim.
Çocuklar nasıl?
Çok iyiler. Kahvaltı sofrasındaydılar.
Sen etmedin mi kahvaltı?
Ettim. Sen?
Ben de ettim.
Füsun. Ben çok yanlış şeyler yapmışım.
Ben de.
Çok, çok pişmanım.
Ben de.
Füsun.
Gidelim mi?
Olur. Gidelim.
Ne haber kızlar?
İyi.
Bakın ne diyeceğim. Hava çok güzel.
Biliyoruz. Sofrada söylemiştin. Ayrıca biz de görüyoruz havanın güzel olduğunu.
İyi ya. Ben de size bahçeye çıkalım mı diyecektim.
Ne yapacağız? Seksek mi oynayacağız?
Salıncakta sallanırız. İsterseniz seksek de oynarız. Film seyredelim o zaman.
Bizim ödevlerimiz var bak.
Tabii. Aferin size. Dün çok eğlendiniz mi bari piknikte?
Evet, eğlendik.
Neler yaptınız? Anlatsanıza. Kim kimdiniz?
Sen piknikte annemin bizimle olup olmadığını mı öğrenmeye çalışıyorsun?
Yok canım. Ben sizin neler yaptığınızı merak ediyorum sadece.
Eğlendik işte.
Kızlar. Sizi ne çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ben annenizin yerini tutamam elbette. Ama babanızla evli olduğuma göre...
Haklısın. Annemizin yerini tutamazsın. Kimse annemizin yerini tutamaz. Şimdi bizi biraz rahat bırakır mısın?
Nasıl buldun evi?
Çok güzel. Ama
Aması ne? Beğenmedin mi yoksa?
beğenmez olur muyum? Beğendim. Kocaman. Bir sürü de odası var. Ama pahalıdır burası.
Sen parasını düşünme. Emlakçıdan büyük ev istedim ki hafta sonları çocuklar geldiğinde rahat edin diye.
Sağ ol.
Eve yardımcı kadın da ayarladım. Fazla yorulmazsın.
Yardımcı kadına ne gerek vardı?
Aa, olmaz olur mu? Artık iki bebeğimiz, iki de genç kızımız var.
Çok güzel manzarası varmış.
Affedersin.
<clears throat> Yine de acele karar verme istersen. Başka evlere de bakabiliriz.
Yo, burası çok güzel. Çok sevdim.
O zaman emlakçıyı arayayım, tuttum diyeyim.
Sen bilirsin.
Birlikte gidelim istersen. Hemen imzalayalım sözleşmeyi. Vaktin varsa tabii.
Var.
Ne yapıyorsun oğlum?
Atımla oynuyorum Şahzaman'la.
Dışarı çıkalım mı? Gezer eğleniriz biraz ha?
Nereye gideceğiz?
Bilmem. Sen nereye istersen.
Lilliput'a da haber verelim mi o da gelsin.
Çocuk ki tatlı ve narin. Karanlıklardan süzülür saçları öylesine siyahtır ki geceyi oluşturur. Aydınlık alnı öylesine beyaz ki geceyi ışığa boğar. Zarafetinin temaşası insan gözünün hiç görmediği bir şenliktir. Yazıyorum ben. Vade.
Kim arıyor?
Şehrazat.
Açmayacak mısın?
Açayım mı?
Hı hı.
Şehrazat.
Merhaba Onur. Konuşabilir miyiz biraz? Merhaba.
Merhaba.
Ben seni her şeyine kabul ettim Onur. Nilüfer'le birlikte.
Zarfı açtın mı?
Açmadım.
Niye?
Bu hakkı bana verdiğin için teşekkür ederim. Benim için çok değerli bir şey. Ama doğru olan